Ne o? Ha, JagermaN editi. Bu ne lan? JagermaN ürünleri mi? Bak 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 ya.
Tabii ya. Üçüncü ölüm.
Garaj bir.
Reyna, Reyna, Reyna. I, I'm behind you. Look, look at this. Huh? Uh, can you trust me?
Yes, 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 yes. Ölüyor değil mi direkt? Öf! Alana girdi.
Buldum abi.
Tekrar geri girmiş ya. Ne o? Dur şunu izleyek bir ya. Dur şunu izleyek Sami.
Tamam dur. Kopacaksın ama şu an.
Dur tamam koparız.
Kopmak için bekliyoruz değil mi?
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
Eğildim yine eğildim. C T R L'e sokacağım C T R L'e.
Şöyle bir şeyler geliyor.
Kanka bu nasıl ölmez ya? Nasıl ya?
Sıfır vurmuş ya bir de.
Kanka elemanın attığı ultiyi bir kessene kanka.
Bu ne lan? Ne deliğinden sokmuş ya.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
İnsanlar sikişiyor, biz Valorant oynuyoruz.
Lan!
Nasıl yani ya?
Vallahi ben kaçar, vallahi ben kaçar.
İnanılmaz abi.
Bir de yorum yapıyor, inanılmaz abi diyor ya ciddiyetini bozmadan. Ya ulan butike ya.
Lan!
Vallahi ben kaçar, vallahi ben kaçar.
İnanılmaz abi.
Meanwhile.
Ne oldu?
Neredeler? B'yi çok merak ediyorum. Orası sanırım işlek bir yer. Adam var, adam var. Birisi...
Lan Canko yanımda lan adam.
Çekilin
yolumdan.
Ne oluyor lan?
Kır onu, kır onu.
Dame dame.
Oğlum çıkma buradan karşıma, çok korkarım.
seksen vurdum ona da seksen.
Güzel flash.
Ya ne yapıyorsun?
Uzun geliyor.
Arkaladım birini. Safeleyin.
A W P B-Link.
Ben arkada.
Ya Taret niye öldü ya?
Evet.
Ananı avradını.
Oy.
Gel gel gel. Gel gel. Gel gel izle izle. İzle izle izle. Bak gel gel gel.
Ay boksi şey mi be?
Ya kanka siktir et bu oyunun amına koyayım ya. Yarın F P L oynarız ya.
Oha!
Mama mama.
Nasıl yani? Baba nasıl?
Lan arkandaymış.
Kanka beraber bakın siz ya, ben seni bloklayayım şöyle bir. Solunda da ben dursam ne yapacaksın acaba?
Hayır olmaz.
Geldi adam geldi. Vur çık vur lan çık vur. Allah seni kahretmesin ya.
Onur'u çekiyorum.
Onur'u çekiyorum.
Onur'u çekiyorum.
Vur çık vur lan.
Çık var. Allah seni kahretmesin ya. Hala onları çekiyorum ya.
Short.
Kafa yiyeceğim.
Evet, taktik yapıyor. Çözünü çözünü çözünü.
Allah.
Ne? Ne oluyor lan? Ne avradını cin? Adam Allah'ın sevdiği kulu beyler. Yapacak bir şey yok.
Oha, kuşla dojladı.
Uy.
Bot Ferit. Gülme piç.
Ne? Eğim üstünde değil miydi?
Ben yakalandım.
Elemanın eğime bir bak lan.
Kör attı da bunlara.
Enti be gözle.
Ya koşa koşa sıkıyor.
<laughs> Sıfır da amına koyayım.
Adam orada değil miydi?
Oğlum o Killjoy nereye sıkıyordu lan?
Killjoy ama başka yerde.
Nasıl yani?
Ee, bak.
Bak o ya harbiden. Killjoy'un sıktı gelip kes kanka. Killjoy. Elemanı kes.
Kanka bu nasıl bak amına koyayım? Nerede oğlum bu adam başka burada değilse?
Adam vandalı sökmüş kanka.
<laughs>
Elemana bak kanka. Elemana bir kez sökmüş.
Adam orada değil miydi?
Kıyamam çınarıma ya.
Abone olmazsanız eğer, eğer abone, bak bakın bu kanala şu anda gidip abone oluyorsunuz. Yoksa Mutant Minerva gece rüyanıza girer. Duydunuz mu?
Güzel.
Ferit atıyorum bak.
Nice.